Hançer, S S B önderliğinde yürütülen İnsansız Kara Araçları projesi yarışma konsepti kapsamında firmamız tarafından tasarlanan, tamamen yerli ve milli üretim olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmeye hazırlanan insansız kara aracımızdır. Hançer'in e, keşif gözetleme, e, çatışma bölgelerinde tehlikeli operasyonlarda öncü piyade olarak görev alma gibi özellikleri vardır. Türkiye'deki ve dünyadaki rakiplerine kıyasla ön arka bağımsız palet süspansiyon sistemine sahip olması ve elli santime kadar ayarlanabilen karın altı yüksekliğine sahip olması her türlü arazi koşuluna elverişli olarak çalışabilmesini sağlamaktadır. Bu da onu rakiplerine oranla ayıran özelliklerinden bir tanesidir. Güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarına yönelik olarak üstüne her türlü faydalı yük entegre edebiliyoruz. Silah kulesi var üzerinde mevcut olarak. Bunun dışında yük sepeti, taşınabilir çevre izleme kamerası gibi faydalı yük opsiyonları mevcut. R F sistemi ile bir buçuk kilometreye kadar kablosuz olarak kontrol edilebilmekte. Bunun yanı sıra L T E kullanım desteği sayesinde komuta kontrol merkezinden çok daha uzun mesafelerden kontrol edilebilir. Bunun dışında kendi geliştirme Ar Ge çalışmamız olan kılavuz takip sistemi, yani diğer bir adıyla ipli kullanım ile operatörü takip etme ve operatörü önünden gitme olanaklarına imkan sağlamaktadır. Kullanım yerine ve bölgesine göre dört saat batarya kullanım ömrü vardır. Hançer ön arka bağımsız palet süspansiyon sistemine sahip. Bu bize ne sağlıyor? Karın altı yüksekliğini elli santime kadar ayarlayabilmemiz, yani yüzde altmış dik eğim, yüzde otuz yan eğim, altmış santime kadar hendek, elli santime kadar sudan geçme gibi özellikler sağlayabilmekte. Şu an yarışma sürecimiz bitti. Seri üretim sürecine hazırlanıyoruz. Kara Kuvvetleri ve Emniyet Güçlerinin envanterine girmeye hazırlanıyor aracımız. Fuarlara katılıyoruz. Hançer'i bir önceki fuarda sergiledik zaten. Orta Doğu ülkelerinden de büyük talep var. Hançer kamera sistemleriyle donatılmıştır. Ön arkada sürüş kameramız, ön termal kameramız, çevre izleme kameramız ve üç yüz altmış derece panoramik görüntü alan kameramız mevcuttur. Üzerine gördüğünüz gibi Picatinny rayımız mevcuttur. Buraya her türlü faydalı yükü entegre edebiliyoruz. E Y P tespit müdahale kapsamında robotik kolumuzu bunları örnek olarak söyleyebiliriz. Altı eksen bir robotik kolu mevcut.
on sekizde Kara Kuvvetleri'nin e, METE ve P M K İ timlerinin, yani bombacı timlerinin e, bu gibi bir cihaza ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Yapılan birkaç demo cihazın sonunda e, tam özellikleri hali Dinçer geldi. Kullanım yerleri olarak ise ürün genelde Kuzey Irak, Suriye, Libya, e, güvenlik güçlerinin bu e, meskun mahal aramaları olsun ya da şüpheli araçlar olsun. O gibi araçların cihazın yanına, e, tehlikenin yanına personel gitmeden cihazı göndererek E, gerekli kontrol işlemlerini yapıyorlar cihazda. Ürünün e, yaklaşık üzerinde üç adet kamera mevcut. E, bu kameralar otomatik olarak gece görüşlü sistemde aynı zamanda. E, yaklaşık beş eksenli de robotik kolu mevcut. Bu robotik kolla e, bir şey alıp bırakma ya da şüpheli cismi bulunduğu yerden ayırma. Aynı zamanda cihazın üzerine takılan yine e, timlerin kullanmış olduğu su topu adında bir ürün kullanılıyor. Bu üründe de şüpheli e, şey maddeyi ya da cismi neyse etkisiz hale getirebiliyorlar. Kullanım mesafesi şehir içindeyken, yani frekansların bol olduğu yerde beş yüz metre olarak güvenli mesafeyi düşünüyoruz. Ancak bu açık alanlarda, dağ ve mağara gibi operasyonlarda iki katına kadar çıkabiliyor. E, aynı zamanda da üç saat aktif olarak kullanımda sürüş olanağımız var. Tabii bu cihaz aynı zamanda sadece aktif olarak kullanım değil, gözlem yaptığı gibi alanlar da oluyor. Gözlem yaptığı alanlarda otomatik olarak yine iki katı üç katına kadar kullanım süresi artmış oluyor. Yaklaşık yetmiş derece sıcaklıkta çalışabiliyoruz. Eksi otuz derece sıcaklıkta da yine çalışma e, sıcaklıklarımız var. Bizim ürettiğimiz ürünlerin hepsi iki bin on beşten bu yana e, bir şehit ismi. Şehidimizin adını yaşatalım istiyoruz. Bundan dolayı da genelde ürünlerimizi ürettikten sonra e, kullanıcı personele danışıyoruz ismi ne olsun diye. Onlar da genelde bize kendi timlerindeki bir şehidin ismini veriyor. E, ufaktan bir özet geçmek istiyorum. iki bin on beşte Haydar Çetin, e, polisin kullanmış olduğu Çetinler. E, Coşkun robotlarımız var, jandarmanın kullanmış olduğu. Zafer ve Dinçer'imiz var, kara kuvvetlerinin kullanmış olduğu. Bir de e, hava kuvvetlerinin kullanmış olduğu Kutlumuz var. Bunların hepsi birer şehit ismi. Şehitlerini e, mümkün olduğunca elimizden en fazla geldiği şekilde yaşatmaya çalışıyoruz isimlerini. Aynı zamanda bu ürünün ihracatını gerçekleştirmekteyiz. Umman, Bangladeş, e, Hindistan, e, şu anda Afrika ülkeleri olmak üzere. Ürünü tamamıyla geliştirip e, yurt dışına da açmayı planlıyoruz elimizden geldiğince.